Beyin tümörlerini genel olarak ikiye ayırabiliriz. Bir iyi huylu tümörler, bir de kötü huylu tümörler. Kötü huylu tümörler deyince bunu da yine ikiye ayırabiliriz. Birisi beynin kendi tümörleri, kötü tümörleri ki bunlar içerisinde en kötü huylu olanı glioblastoma multiforme denilen, yani kısaca GBM dediğimiz tümörlerdir. Gerçekten bu tümörlerde yapılabilecek çok fazla bir şey yoktur. Beynin diğer kötü huylu tümörleri ise başka yerlerden beyne atlamış metastaz dediğimiz tarzda tümörlerdir. Genellikle prostat, akciğer ve meme kanserleri beyne çok atlar. Bunlarda da eğer tek metastazsa ve yeri de uygunsa, büyüklüğü de uygunsa cerrahi tedavi yapılabilmektedir. Cerrahi sonrası mutlaka ışın tedavisi ekstra eklenebilir. İyi huylu tümörler ise ki daha sık karşımıza çıkan tümörlerdir. Bunların başında da beyin zarından kaynaklanan menenjiyomlar gelir. Menenjiyomlar kadınlarda erkeklere oranla biraz daha fazladır. Bunun sebebinin de östrojen hormonuyla ilgili olduğu zanlıdır. Menenjiyomlar bulundukları yere göre sınıflandırılıp ona göre de bulgulara sebebiyet verebilir.